Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün kışlık konserve menemen domates nasıl yapılır, domates buzlukta nasıl saklanır bunu göstermeye çalışacağım. Ben domateslerimi bütün halinde kabuklarını soymadan dörder beşer olacak şekilde ve de domateslerin kabuklarını soyup ince ince doğrayıp bu şekilde buzluk poşetlerine koyuyorum. Diğer türlü ise menemen olarak yapıyorum. İlk olarak domateslerimizi bol suda güzelce ovalayarak yıkayalım. Yıkadıktan sonra orta kısımlarını alalım, beyaz kısımlarını ve kabuklarını soyalım. Ben domates olarak Çanakkale domatesi dediğimiz uzun domateslerden ve yuvarlak Ayaş domatesini karışık olarak kullandım. Kabuklarını soyduktan sonra domateslerimizi en ince olacak şekilde doğrayalım küçük olarak. Bu arada eşim bana yardım etmişti. Ben kabuklarını soydum, eşim de doğradı. Doğrama işlemi bittikten sonra tenceremizin dibine birazcık yeşil biber yıkayıp doğrayalım. Yeşil biber kullanmasanız da olur. Menemen yaparken de kullanabilirsiniz. Ben eklemek istedim. İçerisine birazcık sıvı yağ koyup şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen domateslerimizi üzerine ekleyelim. Domateslerimizi karıştırarak ben yaklaşık 1,5-2 saate yakın pişirdim. Eğer konserve domatesinizi ne kadar çok pişirirseniz menemeninizin atma riski ve dayanma süresi o kadar uzar. Yani daha çok güzel olur ve dayanır. Konserveniz çabuk bozulmaz. Ben de 2 saate yakın bir şekilde pişirdim. 1 saat ağzı kapalı olarak, geri kalan sürede ise ağzını açtım ki suyunu çekmesi için. 3 yemek kaşığı kaya tuzu kullandım. 1 yemek kaşığı da şeker ekledim domatesimizin asitini alması açısından. Daha sonra kaynar suda yıkamış olduğum şişelerimi ve yine kaynar suda bekletmiş olduğum kapaklarımı sudan çıkarıp kuruladıktan sonra cezve ile doldurdum. Tüm şişelerimi aynı işlemi uygulayıp kapakların ağzını kurulayıp güzelce sıkıca kapattıktan sonra ters çevirdim ve bir gün boyunca şişelerimi bu şekilde üzeri kapalı olarak beklettim. 2-3 gün boyunca konservelerimi göz önünde bulundurdum. Atan var mı diye. Zaten kapaklar yukarı doğru bombeli bir şekilde duruyorsa atmıştır. Konserveniz bozulur. Onu hemen açıp kullanabilirsiniz o şekilde. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.